Merhaba. Ben bugün bir video çekecektim. Ama Muhammed açmış valla. Hemen ya Muhammed derken yanlış söyledim ama neyse işte. Her o kimse. Ben videoyu çektim zaten arkadaşlar ama kayıt silindi. Ya silinmedi de kayıt değişik bir şey oldu işte kayıta. O yüzden ben de hemen tekrar yapacağım videomuzu. Videomuzun konusu RAVİ. RAVİ bugün anneme açtırdım kutuyu. Çıktı. Ben o video yaparken bir iki maç attım. Ama şey olmadı. İşte ne olmadı deniyor ona. Kayıt gittiği için olmadı. Şimdi bir daha çekeceğiz. İlk tekli modda bakalım. RAVİ çıkarırsanız eğer bu videoyu izleyerek biraz taktik öğrenebilirsiniz. Ve RAVİ çıkarsa güzel oynarsınız. Bir de bu karakterin ben mızrağını çok seviyorum. Bana bayrak çekiyor. Mızrağı çok güzel atıyor. Yukarıdan attığı için bir de çok fazla hasar veriyor. Adam var, adam var. Git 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 git. Tamam tamam git. Şaka yaptım ya. <laughs> Tekli de o kadar güzel değil. Ben beğenmemiştim tekli de zaten. De beşli modda veya çoklu modlarda deneyelim. Başka RAVİ de gelmiş galiba. Aynen. 2 level. Şimdi bir kışın olmadı. Şunu ben öldüreyim. Bana bırak o kili. Aha ben öldürdüm. Alın hemen onu. Şunu da ben alayım. Of of of. Çoklu takım modlarında destek karakteri gibi bu. Çünkü yukarıdan vuruyor. Fazla hasar veriyor. Mesela burada takımsınız. Şuradan yüksek seviyeli bir adam geliyor. Buradan vuruyorsunuz. Uyuşuyor. Ondan sonra yukarıdan mızrakla çok hasar veriyor bu karakter zaten. Şöyle göstereyim. Ama değmedik. Hemen bakın mızrak böyle tek attı. Çok güçlü. Güçlü güçlü.
Şurada. Lan lan lan. Git bakalım. Karakter çok iyi karakter. Ama böyle dibinize adam girince bir şey yapamıyorsunuz. İşte sorun orada. Sevmediğim tek yanı bu. Normalde güzel karakter. Mesela ultisi de çok hızlı doluyor. Dolan bir karakter. Lan öl. Aha. Beta. Bizim adam mı? Burada adam yoktur herhalde. Karakter gayet iyi. Oynayın. Hatta karakterin seviyesini biraz yükseltince hangi şeyleri, eşyaları alabileceğinizi de söyleyeyim. Ama ben şu an daha bugün çıkardım. Okuldan geldim işte. Sonra da videoyu çektim. Kayıt gitti, ben de tekrar çekeyim dedim. Hop, bakışın. Çok iyi karakter yalnız. Daha çalı koşusu bile yok ya. Oyundan çok kötü. İlk levellerde tabi olmayabilir. Aha bana vurdu. Nasıl vurdu? Kimdi o? Ben şu adamı bir dondurayım. Ya bunun ultisi beğenmedim. Ama hızlı doluyor. Tek beğendiğim yanı o. Hem uzak, mesela buradan hiçbir silahınız yok. Uzağa bakabilecek. Mesela anca okla bakabilirsiniz. Ama eğer hiçbir silahınız yoksa şöyle yapın mesela. Aa, orada adam mı var deyip öyle bakın. Çok uzağa gösteriyor. Piper'ın menzili gibi. Cezalı videolar yapacağım ama paralı olmasın. Yatırmıyorum çünkü. Benim tavsiyem yatırmayın. Oyuna para yatırmak bence saçma. Ama sizin kararınız böyle işte. Mesela bakın işte böyle taktik yaparak adamların dibine çok girmeyerek uzaktan uzaktan vurursanız olabilir. Hatta bir maç daha atalım. Atalım bir dakika. Yine dediğim gibi cezalı yapacağım ama paralı olmasın. Bir de çok ağır olmasın. Ya kasa açamayacağım mesela. Karakter kupasını düşür falan gönderin. Yoksa yapamam. Para yatırmıyorum çünkü. Abi bomba alamıyorum. Gidin lan.
Git lan. Neyse benim abim yanımda bakın. Şurada. Lan lan. Bizimki de ölüyor. Tıkışın, tıkışın. Lan ölsene. Benimki burada benimki. Şunu bir tane daha öldürsem. Lan korumaya öleceğim. Canım çok az. Bir de hasarı da az seviye dolayı. Kimin kafasını balyozlayayım. Ah be olmadı. Gel buraya. Lan ya şansa bak adamın ya. Shorts haline gelecek karakter çıkarırsak. Tabii şu an bana altın kasadan karakter çıkma olasılığını göstereyim maç bitince. Kutu açılımı yapacağım. Çok az yakın bir sürede. Yarın falan. Ama yüksek like gelmesi lazım. Zaten yapacağım ama like gelmiyor. Atın ya. Bir şey eksilmez sizden. Paranız da gitmiyor. Pulunuz da gitmiyor. Bir şey olmuyor. Atın. Bir şey olmaz. Bizim adam öldü. Ben de burada şu adamın peşindeyim zaten. Bu yayda menzil ve şey basın bence. Menzil ve mermi hızı. Şuraya kapanımızı koydum. İsminizi söyleyin. İsterseniz isminizi yorumlarda belirtin. Ben size arkadaşlık atayım. Birlikte oynayalım. Kulübümüze katılın. Adı Zurna Dürüm. 50 kişi bir iki kişi çıkarırız. Benim de bir tane arkadaşım var. Bu oyunu oynayan. Aynı kulüpteyiz. Çok yakın arkadaşım. Onunla birlikte de videolar gelebilir. Siz sadece like atın. Bir de abone olun. Lazım çünkü lazım lazım. Lan fullmüş. Lan bizim adamlar niye teker teker ölüyor? Karakter ilk bakış videosu olduğu için gayet güzel bir karakter. Ama işte böyle adamlar mesela Nix yanınıza geldi, ne yapacaksınız? Hiçbir şey. Böyle mesela. Bir tek bu kurtarır sizi. Başka çok bir yöntem bilmiyorum. RAVİ ile ilgili. Tamam. Gayet iyi.
Git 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 lan. Lan her yerden bir adam çıkıyor. Lan nereden çıktı bu? Şu adam ben de... Lan o oku benim almam lazım arkadaşlar. Çekilin. Tamam. Menziline bakın şimdi. Çok fazla çünkü. Şimdi yavaştan kaçalım. Canım canım canım. Canım sağlık gitti. Oyun dondu. İnşallah atmaz. Attı. Lan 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 ölüyorum. Hayır. Oyunlar eğlenceli geçiyor zaten. Oyun tutmasa var ya. Dediğim gibi cezaları atın siz. Bakın buradan açıyoruz galiba. Açıyor muyuz lan? Bakalım. Açıyoruz. Ne kadar kalmış? 24 gün var daha. Aslında bunların hepsini biriktirip şey açabilirim. Zümbül. Neyse şimdi bir kerelik açayım. Hemen gelelim buraya. Ama karakter çıkma ihtimali 1.20 bundan şimdiden 7. Yani küçük bir doğa seansı.